Webmegon'dan herkese merhabalar. Haftanın öne çıkan dizi haberiyle karşınızdayız. Pek çok kişinin merakla beklediği 4N1K ilk başlangıçlar Fox Play'de başlıyor. Öte yandan Fox Play'in ilk dizisi aynı zamanda Türkiye'de bir ilke de imza atıyor. İşte merak edilen detaylar. Genç yazar Büşra Yılmaz'ın çok satan kitabı 4N1K, dizi olmadan önce iki film olarak beyaz perdede sinema severlerle buluştu. Kitapla aynı adı taşıyan iki film kısa sürede gişede önemli bir başarı elde etti ve şimdi kitap dizi olarak ekrana
Aşk bizi kabusta uyandıran kişidir. Ve arkadaşlar.
Kanka sen de biz yanlış anlamadan kızı bırak istersen.
gelmeye başlıyor. Uzun süredir Fox TV'de başlaması beklenen dizinin yayın tarihi henüz yeni belli oldu. Buna göre dizi ilk bölümüyle 1 Mart Cuma günü yani yarın seyirci karşısına çıkacak. Bu arada 4N1K dizisinin oyuncu kadrosunda Gözde Mutluer, Burak Yörük, Atakan Hoşgören'in yanı sıra Sina Özer, Cihan Şimşek, Cemrehan Karakaş gibi isimler yer alıyor. Zengin oyuncu kadrosuyla dikkat çeken dizi için daha birçok ünlü isim kamera karşısına geçti. Gençlik dizisinin yapımcılığını Fabrika Yapım üstleniyor.
Gençler!
Sırık.
Ben de seni çok özlemişim Yaprak.
Bu ay itibariyle yayınlarına başlayan Fox Play'de ekrana gelecek olan dizinin yönetmen koltuğunda Hamdi Can Teker otururken senaryosunu ise Deniz Sokullu ile Onur Dur kaleme alıyor. Bu arada sadece internet üzerinden izlenebilecek olan 4N1K ilk başlangıçlar ülkemizde bir ilke de imza atıyor. Seyirciler diziyi izlerken aynı zamanda dizide gördükleri bütün ürünleri hepsi burada üzerinden satın alabilecek.
Yaprak Başkan oley!
Bu arada videomuzda yer alan linki tıklayarak 4N1K dizisinin dikkat çeken diğer tüm detaylarına ulaşabilirsiniz.
Sana seni daha mutlu edebileceğimi söylemiştim.
Sanat ve eğlence dünyasından yeni gelişmelerden haberdar olmak içinse kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Prensin kalbi heyecandan yerinden çıkacakmış gibi atmakta.
Zorla güzellik çok da güzel olur.
Bir sonraki videomuzda görüşene dek kendinize iyi bakın,
Yaprak size hala söylemedi sanırım.
Neyi söylemedin Yaprak?
hoşça kalın.
Sırık artık benim.